Şivekârım, cemalini çekme benden ne olur. Handeni ben andıkça ah, ıstırabım duyulur. Yüce Rabbim aşkına gel, yoksa ecel sorulur. Seni sensiz yaşamakta bil ki ölüm umulur. Şivekârım, cemalini çekme benden ne olur. Kalbimde aşk niyazımdır, zikirde de bulunur. İçimde bir nefesim var, ahum diye solunur. Gönül evim sana firdevs, bu niyetle kalınır. Başka aşka meyil etmez, bil ki ancak çalınır. Kalbimde aşk niyazımdır, zikirde de bulunur. Şivekârım, cemalini çekme benden ne olur.